Kış domatesleri tehlikeli. Kış biberleri de tehlikeli.
Zararlı besinleri sayarsak peynir ilk üçe girer.
Ekmeğin kalorisi boş toksik kaloridir.
İşlenmiş et veya işlenmemiş et pankreas kanseri riskini artırır.
Meyveler de şekerdir. Her türlü meyve insülinizi yükseltir. Yemeyeceksiniz.
Vegetables do not always serve all humans well.
Asla tüketmemesi gereken beş gıdadan birincisi kahvaltılık gevrekler.
Yulaf işlenmiş oluyor. İnsan yiyeceği değildir.
Çocuk sahibi olmak istiyorsak süt tüketiminden uzak durmamız lazım.